Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Genelde deniz mahsulleriyle bilinen Mozambik'ten çok farklı bir tarif yapacağız bugün. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, bugün Güney Afrika'da, Afrika'nın güney taraflarında daha doğrusu bulunan Mozambik'teyiz. Benim oldukça fazla bulunduğum bir, zaman geçirdiğim bir ülke. Güney Afrika'da yaşarken sık sık gidiyordum ve genelde orası tabii okyanus kenarında olduğu için deniz mahsulleriyle, özellikle de böceğiyle bilinir. Yani böcek dediğimiz aslında crayfish. Yanlış anlamayın böcek diye. Ama hakikaten o sahillerde çok güzel çıkıyor. Ve inanılmaz ucuz rakamlara çok güzel deniz mahsulü yiyebiliyorsunuz. Ama bugün yine Mozambik'ten, daha doğrusu Mozambik'e yerleşmiş olan Portekizlilerin yapmış olduğu bir sosu yapacağım. Aslında bu sosu birkaç kez hazırını kullandım. Birkaç kez de sıfırdan yaptım ama bu sosun baharatını yapacağım bugün. Bu yaptığım peri peri sosu. Ülkemizde de bu markayı getirdiler bir ara. Daha doğrusu bu sosu özellikle kullanan bir markayı getirdiler. Şimdi onların bu baharatını sıfırdan yapmak istiyorum. Bir parça kişniş tohumu kullandım. Biraz kekik, kırmızı biber. Kırmızı biberim istediğim kadar olmayabilir şu anda. Birazdan atarım yine. Renginden anlayacağım. Bir parça zencefil, kurutulmuş zencefil kullandım burada. Biraz tatlı kırmızı biber.
Çok az tarçın, çok ekstradan bir boyut getirecek bu baharatın içerisine. Kaşığın ucuyla kimyon koydum. Yaklaşık bir kaşık kadar toz şeker. Tadını en çok verecek ürünlerden bir tanesi sarımsak tozu. Yaklaşık bir kaşık kadar kullandım onu da. Sarımsak tozunu da yalnız dikkat edin. Çok fazla koyarsanız diğer bütün baharatları bastırır. Deniz tuzumuz şekerle aynı oranda. Bir parça da soğan tozu kullanmak istiyorum. Evet, şimdi bunu güzelce bir çekmemiz gerekiyor. Çektikten sonra bakacağım. Eğer rengi istediğim gibi ise, gerçi pul biberini az koyduğumu biliyorum. Biraz bu pul biberinin yağına da ihtiyacım var çünkü burada. Evet, yeterli olmuştur bu bana. Bu yaptığım baharatın bir kısmını ayıracağım ve bir kısmıyla tavuklara yapacağım marinasyonu biraz daha koyalım. Diğer kalanını da birazcık patatesler için kullanılacak. Şimdi bir parça Worcestershire, yani Worcestershire diye okunan birazcık barbekü sosu, bir parça hardal ve peri peri sosu, acı bir sos. Hatta bazı markaların böyle ekstra perisi veya veri perisi vardır. Zeytinyağı biraz, birazcık da sıvı yağ. Şimdi güzel bu baharatlarla karıştıracağız bunu. Neredeyse böyle bir çemen kıvamına geldi. Şimdi içerisine bu limonları sıkacağım.
Bir yandan ekşi, bir yandan tatlı, bir yandan acı bir sostur bu. Veya şu anda yaptığım marinasyon, şu anda yaptığım sos değil. Daha sonra tadına bakıp eksik kalan bir şey var mı? Onu da tamamlayabilirim. İçerisindeki o sarımsak tozu bayağı güzel koktu şu anda. Şimdi tavuğun en sevdiğim parçalarından bir tanesi tavuğun kanadı. Özellikle bugün yaptığım gibi eğer fırında yapacaksanız, daha çok davetlerde yapıyorum ben bunu. Tek tek kızartmak yerine bir seferde atıyorsunuz fırına. Güzelce hepsi birden lezzetli bir şekilde çıkıyor. Aslında birazcık masaj yapmak gerekiyor. Veya biz profesyonel mutfaklarda bunu genelde vakum torbasına koyup vakumlarız. O atmosfer basıncından sıvı neredeyse köpürmeye başlar ve genleşir biraz. O zaman bütün tavuğa zaten nüfuz etmiş oluyor. Normalde 1 saat gereken veya 2 saat gereken marinasyon saatini oldukça düşürebilirsiniz böylece. Şu anda da iyi ama her tarafına bulaşmış gibi gözüküyor. Evet, şimdi ben bunu güzelce dolaba kaldıracağım. Diğer malzemelerim bitene kadar o bir parça marine olmasını istiyorum. Gelelim onun yanında yenebilecek en lezzetli ürünlerden bir tanesine. Kabuklarıyla patates. Tabii güzelce yıkanmış olması gerekiyor kabukların. Oradaki gördüğünüz siyah döküm tabanlı tavaya zaten önden ısıtmıştım. Patatese biraz zeytinyağı, biraz da biberiye koyalım.
Şimdi patatesin kestiğiniz kısımları ne kadar bu tavana değerse o kadar güzel ve lezzetli olur. Aklınızda olsun. Tabii ki bol tuz atalım. Biliyorsunuz patates tuzu çeken bir sebze olduğu için oldukça tuz ihtiyacımız olacak burada. Evet, şimdi bir parça bu tarafını pişireceğim. Biraz da diğer kısmını. Şimdi gelelim en son diğer sosumuzu yapmaya. Demin yaptığımız baharattan şimdi güzel bir sos yapacağız. Zeytinyağımız. Tencere hala soğuk olduğu için biberiyeyi şu anda atacağım. Çok fazla yansın istemiyorum bu sefer. Diğer tatların önüne geçmesin diye. Bir iki sap kekik. Şimdi benim yapacağım modeli biraz o demin size bahsettiğim Very Peri olacak. Biraz acılı yapacağım. Her zaman yaptığım domates ve biber konfinin aslında birazcık baharatlısını yapıyorum. Peri peri versiyonunu yapıyorum. Üzerine de bitirmek için peri peri sosunun özelliklerinden bir tanesi bir yandan tatlı, tuzlu ve acıyken bir yandan da ekşi olması. Onun için de daha sonra birazcık sirke, biraz da limon kullanacağım içerisine.
İstediğim renk tam bu. Onun şimdi her tarafına eşit bir şekilde yayılmasını beklememiz gerekiyor. Onları fırına atmadan önce. Şimdi şu yaptığımız baharat karışımından gayet cömert bir miktarda koydum içerisine. Birazını hala saklayacağım. Tabii sıcağı yediği anda ilk burnuma gelenler sarımsak ve içerisindeki tarçın oldu. Ama zamanla şimdi kimyon ve diğerleri de ön plana çıkmaya başlayacak. Şuradaki diğer iki biberimizi de atalım. Şuradan bir parça hardal. Biraz da ekstradan şeker koyacağım. Normalde o kadar fazla değildir periperinin içindeki şeker. Ama ben bunu istiyorum ki böyle tavukla beraber pişirirken o bütün tavuğun üstüne barbekü sos gibi yapışkan böyle bir sosumuz olsun. Bir parça şu sudan da ekleyelim. Yavaş yavaş bunun suyla beraber çekmesini, suyun buharlaşmasını ve bunun da sos kıvama gelmesini bekleyeceğim. Bu esnada ben şuraları bir parça toparlıyorum. Birazdan yeniden beraberiz. Evet, artık tavuklarım da bir parça marine oldu. Aslında vaktiniz varsa onları neredeyse bütün gün marine edebilirsiniz. 24 saat marine edebilirsiniz. Ama şu anda bile bana yeterli çünkü zaten üzerine ekstradan bu sostan yapıyorum. Altını şöyle bir soğan kapladım. Birazcık zeytinyağı. Bu sefer hakikaten birazcık kullandım farkındaysanız. Çünkü sos da geleceği için üzerine ekstra yağlı olmasın. Ben bunu bol sarımsaklı seviyorum. Hatta sarımsakların böyle tane tane olmasını istiyorum. O yüzden ufaklarını bütün bir şekilde atacağım.
Bir tane de biberimizi atalım. Onu da çok fazla kesip dağıtmayayım ki acı yemek istemeyenler de yiyebilsin bu yemekten. Şimdi tavukları dizmeye başlayacağım. Farkındaysanız biraz böyle birbirinin üstünü kapatacak şekilde diziyorum. Çok fazla kızarıp yanmasınlar. Zaten çok da fazla pişmeyecek kanat. Ufak parçalar olduğu için. Ben böyle pişerken bir parça sularını bıraksınlar diye çemen gibi yaptığımız karışımdan da birazcık üstüne sürüyorum. Bir lezzet olarak çemenle pek bir alakası yok ama en azından kıvamı öyle. Geri kalan sosumuzu güzel hafiften kızarmış olan patateslere buladık. Evet, şimdi bunların kapağı kapanacak. 200 derecelik fırına girecek. Bir yandan tavuklar sularını bırakacaklar, bir yandan pişecekler. Bir yandan da benim sosum hazır olacak ve buradaki tencerenin kapağını açacağız. Sosumuzu süreceğiz. 15-20 dakikada sosla beraber bekleyecek. Ama şu anda yapmam gereken minimum bunu bir 20-25 dakika fırında pişirmek. Evet, dediğim gibi 20-25 dakika sonra yeniden beraber. Evet, son 25 dakikadır, hatta 30 dakikadır tavuklar inanılmaz güzel bir şekilde fırına girdi. Bu yapmış olduğum sos da iyice çekti ve iyice koyulaştı. Hem renk olarak hem de kıvam olarak. Şu anda istediğim tam bu. Şimdi bunu ben güzelce bu tavukların üzerlerine biraz biraz sürüyorum. Ve bunları birazdan yine fırına atacağım. Biraz da patatesin üstüne döktüm.
Son olarak da şuradaki biberiyelerden kesmeden şöyle elimden alıyorum. Biberiyeyi de hem sosun içerisinde kullandık, hem patateste kullandık. Şu anda gayet yakışacaktır. 225 derecelik fırına güzelce atacağım şimdi bunu. Ve o esnada bunun yanına turşu ve ekşi çok yakışıyor. Şimdi soğanlı ve turşulu bir basit bir salsa gibi bir şey yapacağım. O fırında güzel güzel pişerken. Bir parça sirke. Biraz da limon kullanacağım bu sefer. Dereotları güzel bir aroma versin diye koyuyorum. Biraz tuz atalım tabii ki.
Burada çekirdeği alınmış zeytinim vardı biraz. Son olarak da bir parça çili. Diğerleri pişti. Bununki de taze bir biber tadı olsun. Bakalım ne durumda. Evet, güzel kızarmaya başlamış. Bir tık daha kızarmasında fayda var. Ben de o esnada şu kesme tahtamı bir sileyim. Tavuğu direkt buraya koyarım. Bakalım şimdi. Bunun da işte şu dibindeki suyu altında yerinde. Gördüğünüz gibi biraz da tavuğun üstünde o blaze gibi güzel bir kızardı. Artık servis edebilirim bunu. Öncelikle bu patateslerden biraz koyalım. Dediğim gibi eğer acı, ekşi, tatlı ve baharat kombinasyonunu seviyorsanız tam size göre bir tarif bu. Ama eğer sevmiyorsanız da pek tavsiye etmiyorum.
Biraz da kekik koyalım üstüne. Bu da güzel salsamız yanına. Şimdi kendime tavuk bir tane ayırmışım. Allah'tan. Bir de patates koyalım yanına. Bakalım peri peri sosumuz, daha doğrusu peri peri soslu tavuğumuz orada yediklerim gibi olmuş mu? Dediğim gibi acı sevenler buraya. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.